Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün takipçimi trolledim. Canlı yayında bana demişti ki seni öyle bir trolleyeceğim ki ağlayacaksın. Bakalım, hatta buraya koyuyorum arkadaşlar.
Sadıklar seçeceğiz.
Merak etme, ben Ares'e bu yakınlarda öyle bir troll videosu çekeceğim ki ağlatacağım.
Evet arkadaşlar, beni öyle bir trolleyecekmiş ki ben ağlayacakmışım. Ben de canlı yayında onun hesabına girdim arka arkaya. Bakalım tepkisi ne oldu. Hazırsanız videoya geçelim. Arkadaşlar burada hesaba giriyorum. Buradan da ziyaret et dedim.
Bence de ortak kullanalım hesabı.
Ben niye arka... Bu kim?
Girdim. Yazdım yazdım.
Ya Tuna Ares hesabına girmiş.
Arkadaşlar burada inandırıcı olsun diye biraz ben değilim dedim.
Nasıl sen değilsin? Ya hesabım gittiyse ya Ares abi değilse cidden.
Hmm.
Arkadaşlar burada da hesabında bütün kombinleri alt üst ediyorum. Kardeşim eğer bu videoyu izliyorsan üzgünüm. Ama sonrasında da sana güzel bir hediyem var. Videonun sonunu kaçırmayın derim. Evet, böyle saçma sapan tipleri bir kaydedelim. Bence mükemmel oldu. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum hepinizi. Kaydetmeye devam ediyorum şu an. Evet, güzel bence. Böyle böyle. Tamam, yeterli. Şimdi tepkisine bir bakalım arkadaşlar. Tepkisi ne olacak ya? Çok merak ediyorum ben.
Kombinlerimin yarısı gitmiş. Kombinler... Hayır.
Ne oldu?
<laughs> Kombinlerim gitti.
Ağlıyor.
Ağlama hadi oyna.
Kombinlerim gitti.
Ares abi harbiden yaptıysanız hiç komik değil burada. Ağlıyor.
Kombinlerim gitti. Onları ben çok zor yapmıştım.
Sorun yok, gene yaparsın. Dur. Paran harcanmış mı?
Bilmiyorum.
Tamam tamam. Yani kızı ağlattık şimdi. Çok istediği benden bir kromi kıyafeti vardı. Hemen ona alalım. Sonuçta takipçimiz arkadaşlar, kızı üzdük, ağlattık, gönlünü almak bize yakışır. Kromi kıyafetini aldım, yayında ona gir bak dedim, bakalım bizi affedecek mi, hep beraber sonra videoyu da orada bitiririz.
Şimdi bakacağım bir dakika.
Şey, yok.
Bismillah. Bakıyoruz. Cidden var. Oha. Oh my God. Çok güzel. Çok çok güzel.
Şimdi geri mi, sözünü geri mi alıyorsun?
Yok, sözümü geri alıyorum. Troll mürol yapmayacağım.
<laughs>
Affettim.
Evet, gönlünü de aldığımıza göre videoyu bitirebiliriz arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.